Yapardım şimdiki aklıma da.
Annen de öyle, annen de öyle. Şimdiki aklım olsa böyle yapmazdım zaten diyor.
Gitmiş de demiş ki karıya sana orospu diyor demiş benden ötürü. Bunu yeni doğum yaptım. Karı da jandarma gibi duruyor şimdi hala da. Geldi bana dedi ki bunu emziriyor.
Babamla alalım mı kız onu?
Beşikte duruyor, emziriyor, emziriyor.
He?
Buna kocamı dirdi lan parayı alıyorsun diye diyorum. Beşikte karı beşik emziriyorum böyle eski bir kötü beşik ağaç beşiği. Geldi dedi ki bana orospu duruyormuşum dedi. Vallahi o dört yola dedi bacaklarına ha böyle asarım dedi bana karı. Arkamdan depiği vurunca affedersin işedim ben.
Hiç,
Bir de yeni doğum yapmışsın.
Şimdiki aklım olsa o karının saçlardan tutarım evin içine yıkarım da sıçarın ağzına. Vallahi şimdiki aklım olsa oradan sana korumuyorsun ama ben onu. Bana pilavı pişirttirdiler, çay yaptılar, bebek beşikte boğuluyor. Bakmıyorlar.
hiç inanasım gelmiyor biliyor musun? Onu yapacak bir...
Aha ekmek abdestini, aha gözüme dizime, aha. Geri zekalı. Sen dünyada mıydın? Dünyadaydın ama beşikteydin. Sen her boku biliyorsun da gezmeden tozmadan o zaman da öyleydi.
Eskiden öyleydi. Esasdan eskiden.
Tövbe estağfurullah.
Yok a- annem yapmaz. Annem çünkü huyu bu.
Hayır o zaman vallahi korkuyorum. Bu gelin bana ne dedi bu gelin. Buraya geldik beraber oturuyoruz. Sen dedi bunu alıştırmışsın da dedi. Onun için her dediğini yapıyorsun da kendini gezdiriyorsun kendini dedi. Lan doğru söylüyor dedim. Ben doldum bir jandarma o zaman.
Bu ne yaptı gelin?
Ha benim için devamlı
Oğluna ne yaptı?
Ha. O zaman ben de oldum bir jandarma.
Oğluna ne yaptı peki? Yuları taktı.
Oğlum aklı çıkıyor. Buna danışmadan eve gelin diyemiyor.
Ah.
Ya o aklı çıkmadan değil. Murat zamanı da sakin idi.
Şey e, bu bizim kangal
Murat sakin idi.
Ya yenge.
köpeklerin dikenli şey tasma takıyorlar ya.
He.
Ondan takmış.
İyi olsunlar da ama vallahi ikisi iyi olsun hiç buraya uğramasın. Hiç umurumda olmaz.
Yok canım iyi olsunlar.
Aman iyi olsunlar.
Ama büyük girmeyen eve de gelip gitmedikten sonra vallahi hiç hayatta işinize rast gelmez.
Yo ben bunun yanından hiç gelmesin şey.
Almayın almayın.
Gelmez.
Kaynanaları ev almayın.
Gelmez. Gelmez. Bak sonuç meydana çıkıyor. Sonuç meydana çıkıyor kızım.
Niye bana el işareti yaptın?
İyi görürsen, iyi kötü gör- kötü kötü huyunu görürsen, iyi huyunu görürsen, iyi huyunu, kötü huyunu.
Çay yapmadın mı yavrum?
Ne haber Duran'la?
Büyükle her zaman insana kötü ol demez.
Aa şu beni çeksene diyor.
Sen Duranlı mısın?
Sen daha gelin alıp da görmedin.
Gel bir sor konuşalım sen. Nerelisin sen? Boyabatlı mısın? Gel lan bir sarılacağım sana.
Aha bir boya batlı daha geldi abi.
Gel bir sarılacağım sana.
Biz şey, e, ö- Na- Nadiye mi bunun adını?
Nerelisin?
Nadir
Nadiye çok çektik biz bilmez.
Ben de Boyabatlıyım. Boyabat'ın hangi köyündensin?
Aha görüyordu fakirlik. O Bir görüyordu.
Oo, lan sen kimin torunusun?
Bir odanın içinde 22 sene oturdum. Bir odanın içinde
Bak torun
Hayır.
banyosu yok, doğru düz tuvalet yok.
söyleyemeyecek.
Aha su.
Baban, deden adı ne?
Orada mutfak yok.
Ha?
Ba- Sıcak su akıp bir şey yok.
İzzet e, dedenle biz çok çalıştık beraber.
Çok çektik biz.
Çok çalıştık.
Ellerime kan oturuyordu.
Ya yakışıklı bir deden vardı.
Kan çamaşır yıkarken.
Tabii.
Biz neler çektik ya siz
Eskiden çok
Maşallah.
ne, neler çektik? Bir Toprağı sarı toprak, kerpiç var, kerpiç vallahi duruyor.
Gelin diye ya akrep çıkar diye. Gelin ben bunları nasıl büyüttüm biliyor
İçmiyor ben içmiyorum.
Tam işsiz.
musun?
Kerpiç toprağıydı, kerpiç toprak.
Doldurur musun?
20 seneler önce kendim giyerdim.
Vallahi evet. Ben çay içerim ya.
Bakardım o eskerden akrep var diye. Ondan sonra kendim bunlara giyirdim.
Akrap mı? A- akrap sizsiniz ilk önce.
Bunun ikisini.
Ne akrabı?
Teyze sen doldurayım
Oluyordu He?
He? Kocalarınızı ısıran akraplar sizsiniz.
Çok yaramaz değil miydi bu? Ke- Bedriye.
Aman bırak ben bunu biliyorum be.
Bedriye ben bunu çok dövüyormuşum. Sen bak komşuluk yap.
Ha, doğru söyle.
Ama aksiydim.
Dinine imanına dövüyor muydun?
Tamam haklıydım ben bir şey demiyorum.
Dövmüyordum ben bunu.
Ya dövmeye hak ediyordu.
Bir kere dövdüm.
Yukarıdan geliyor bir gün ay hayatını pat camı geçirdi.
Tamam.
Kim yaptı bunu? Süleyman. Bir gece de Gülistan'ın oğluyla kocamın altında böyle delik var bizim uyumun evinde. Oraya torpili koyun bir patladı ev oynadı. Bunlar. E o zaman ben tutsam seni ben bile döverdim. Ama tutamayın ki.
Ama ben dövmüyordum. Elim Bir kere dövdüm ben.
Ya anne.
İnkar etmiyorum. Bir kere canı yürekten dövdüm. Nasıl canı yürekten dövdüm?
Anneciğim Allah aşkına ya. Ya ne olursun söyleme ya.
Ya, şimdi ya bırak.
Ya dövdü. Ya dövdü ya.
Kız bunlar Boyabat'tan kaşın ormaya da gidiyorlardı.
Nasıl dövdüm kardeş? Bak ne diyorum sana.
Bunlar çok aksiydi.
Bir yerde kale bağlağına gidiyor. Bu ardında bir köpek bebekle arkasında.
Ha. Nerede pislik bir şey var Süleyman tepesinde.
Yarım ayak yarım dayak bir, bir bulduğun yok bileceğin yok
Kedi, kuş, köpek.
Adamlar geliyordu.
yok köyde evde durmuyor.
O ze- bahçesi olan Zehra teyzeginin bir tane damadı mı kızım Almanya'da yaşıyordu. Mercedes'te geldi. Mercedes'in tablemini söktüm. Benim BMX bisiklet var. Ona taktım. Adam bana Almanya'dan gelirken çikolata getirip bir şey getirip bir de para veriyordu. Sakın arabaya dokundurtma diye. Hiç dokundurtmuyordum. Herkes bana para verdi ki gene arabaya şey almasın.
Bu kuş besleyen milleti. Bir akşamından kuşlarını koyuvermiş o bunu. Kim koyuverdi? O kadar kuş uçmuş gitmiş. Süleyman'ı bir görsem anam hep diyorlardı.
Dö hani beni dövdü diye. Şimdi bir ko- ad- adam var. Zengin adam.
Alo.
Beş katlı evin çatısına bunu çıkart sen ama o güvercin biti gibi bir pis bir bit yok.
Geliyor mu Emine? Aşağıda annemin orada sen.
Ha o çok kötü.
Neden sudan ayrılıyor ne bir şey ayrılıyor. Bununla yaşı torunu da var. Torununu sokmamış, bunu çatıya içine sokmuş. Bir geldi ki bu kipriklerine dahi almış bit.
Git.
Süpürgeyle süpürüyorsun ayrılmıyor vücudundan.
Al Emine.
O kadar çok.
Ayrılmaz o.
Hortumu taktım.
Hmm.
O çatıdan düşse bu bitler ne geziyor? Benim suyum yok, sıcak su sıcak, karda tehlikesi yakacağım, ocağı su ısıtacağım. Yıkıyorsun, yıkıyorsun, bit geçmiyor.
Ayrılmıyordu bazen ki ayrılmıyordu.
Ayrılmıyor bit. Sen misin? Ben de hortumuna bunu dövdüm.
Ha, ayağım kırıldığı zaman dövmedin mi?
Ha bir de ayağı kırdım.
Başka bir de bir de diye diye batacak.
Camcıların bizim komşumuzun düğünü var. Saat 12 oldu. Arıyorsun, dört dönüyorsun, çocuk yok.
O da çok herhalde bulamayınca.
Yok çocuk. Sen bacağını kır, bir gir bir araya otur, ben anam görmesin diye. Kardeşim para yok, yok oradan sana araba yok. Bacağı kır, şöyle kaykaylı oluyordu. Ona bin gecenin 12'si oldu, yok çocuğu arıyorsun arıyorsun çocuk yok. Geldi dedi ki şey, hala dedi, Süleyman abimin bacağı kırıldı da dedi yatıyor dedi. Nerede? Bunu sırtıma yüklendim aldım geldim emme bir ağlıyor. Kendi bacağım sakat.
Ben hani çocukların bacağına da bir şey olur diye böyle gözlerini gözleyeyim. Ana bir, hani bir halden vaktan anlayan bir adam değil ki ben bunu alayım da gideyim diyor. Neler çektim ben. Altı ay kazandığı parayı cebine saklıyor kardeşim sigara içiyorsun çay içiyorsun diyor.
Yalan.
Vermiyor.
Yalan.
Vermiyor.
Yalan.
İnanır mısın Müslümanı sen inan bak.
Müslüman sanki.
Oradan getirdim ki bacak kırık. Ben ne bileyim bacak olmuş bir tormuk. Şişmiş bacak.
Oh.
Ne yapayım? Artık bu Gülistan'ın kocasına telefon açtım. Mustafa, o zaman bu avizeli telefonla var.
Bir yere götürdüydünüz siz bunu.
Köye. Ah kardeş itme eyleme gel dedim. Para yok hastaneye götüremiyorsunuz eskiden. Dururken mi bu, bu şimdi eskiden şimdi her hastaneye gidiyor. Hastaneye gidemiyorsun. Paran varsa gideceksin hastaneye. Daha kapıdan girerken ödeyeceksin parayı.
Esir, esir alıyorlardı esir.
Oradan e, yaylacılar dedim kırıkçı var bizim orada. Yaylacılar dedim bizi götür. Bunu götürdü. Yazmayla sardım bacağını ama Allah göstermesin eğer o bacağı öyle sarılı tutaymışsın kangren olurmuş bacak kırık olunca. Oradan adam hemen oraya varınca bunu çizdi bacağını. Bacağını alçıya aldı. Kemikleri bir araya getirdi. Sen ömür boyu sakat kalacaktın ha. Ne dövmesi? Ben ağlayın hem ağlayın hem bacağını sarıyorsun ağlıyorsun. Ben ne yapayım? Sen oradan ne geldin? Sen oradan ne geldin? Burada düğün varken diyor. Sen deme misin evladına? Ben hani bir şeyde herif gitti yattı zoruna kaldırdık Kara Mustafa'yla. Gitti yattı bana ne diyor gitmeymiş diyor. Kendi de içmiş o evde düğünde. Ben çok çile çektim. Bildiğiniz gibi de bir insan bir insandan dururken nefret etmez.
Bazen hepimizin hatası var. Hatasız kul yok işte.
Çay yeni koydum ha içersin.
Onlar da öyle onlar da öyle kabullendi.
Sen dört dörtlüksün.
Benim de varmış hatam, benim de varmış.
Var mı hepimizin
Ben hata,
Daha doldur abla.
hatası?
13 yaşındaki çocuğun hatası olmaz mı? Varmış hatam. Ben yok demiyorum ki.
17 yaşındaydım. Bunları kaynatama bırakıyordum. Artık çocuklar doğurma 20 yaşıma varmışımdı. Kaynatam bunlara üzüm koydu, leblebi koydu, çay verdi, soğudu. Ben de dışarıda kayayım.
Leblebi.
Karda kayayım.
Kayyumdu.
Bu çok gel- şey diyordu, öyle şeylere meraklıydı bu.
Kaynatam gelince elime çay verdi böyle. Ellerim üşümüş ısın diye.
İyi bir adammış demek ki rahmetli.
Kaynatam çok dört dört.
İyiydi kız insanlara vallahi dört dörtlükleri düşünce.
Ben vallahi nankör gelemem. Yemedi, içmedi.
Bak kaynası da ben, ben bir kötülüğün görmüyorum. Karı da hanım hanım bir karıydı. Ben bilmem içini, ben içini bilmiyorum.
Yok kaynam da öyleydi. Kaynam çok trende dedi yani.
Yoğurdunu sütünü boyuna gönderiyordu. Yumurtasına varana kadar köyden gönderiyordu karı. Eline bir tutam şey geçse yolluyordu.
Daha ne yapsın? Daha ne yapsın?
Ne yapsın daha?
Yok öyle nankör gelemem ben şimdi canım.
Şimdi bir her hafta biz paramızla alıyorduk. Kışına da evin önüne da taksiyle yolluyorlar da daha ne yapsın da buna?
Ya, e, ben yap yapıyordum ama bak ben yapmayınca kim yapacaktı? Ben bıraktım hepsi kaldı.
Yolluyordu karı. Karı zaten şeker hastasıydı.
Annem hep bana, hep bana annem. PUBG mi?
Yok hiç de bana vermediler vallahi verdikleri belli.
Pes oynuyorum.
PUBG ben de oynuyorum.
Vay.
Yediklerim yanıma ker kaldı.
Şimdi biz de Kerziban olsun, Meliye olsun, biz olalım, biz çok çile çektik orada. Çok çektik. Gariplik çok çektik.
Yanma sarayda minibüs geldi, millet tepesine böyle hep. Ayran, yoğurt gelirdi. He.
Onlara herkese evet.
Hep gelirdi.
Ben de anam köydeyken anam da bana yolluyordu.
Anan gel, ben, benim geldiğimde Boyabat'ta yanımızda kalıyordu.
O zaman Boyabat'taydı anam.
Onun da çok iyi, çok okumuştu bana. Allah aşkına.
Haydar diyordu değil mi sizi dedi
Tabii beni yeni mahalleye hocaya falan götürdüydü.
Her lafından insana şey öyle boyuna arıyoruz biz diyor aklımıza geliyor diyor onu. Yalan dünya be.
Hastayım, ev ocakta duramıyorum. Beni yeni mahalleye bir gayrıya götürdü.
Bakıcı ya.
Bakıcı evin yanında dedi bir ağaç onda yakalanmışsın sen dedi. Aynı onu bana kaç hocaya gittiysem o ağacı tarif etti. O eski evde.
Su dökmüşsün dedi. Su dökmüşsün daha ya.
Ha.
Ağaca mı su dökmüşüm?
Çetlemik ağacın.
Dibine bismillah. Bismillah demeden su dökmüş.
Hele bir, ay, görümcemin orada bir hoca dedi böyle çatal dedi. Dibinden ikinciden sonra su dökmüşsün dedi. Su tut. Bahçe ektiydim ya ben. Su tuttuyduk. Demek ki ne o zaman oldu. Çok hastalandım ben.
O ev eskiydi zaten.
Hele ki.
Çok eskiydi o ev.
Hastalandım derken ne oldu? Kafa mı gitti?
Kafam yani böyle evde ocakta duramıyordum.
Ha.
Hiç oturamazdı bir oturduğu yerde.
Çoluğu çocuğu Oturamıyordum.
Kımıl kımıl bir o yana bir bu yana.
O eski gibi duruyorsa
Ya onun için ciddili taktılar. <laughs> O ciddili.
ama içimde su- bak ben bu Ayşenge'nin evinde bu çocuklara bir tencere çorba yapamadım gün oldu.
Açıyorduk Ankara Turgut'u. Ne oynuyorduk o eski evde?
İzzet de oynadı beni.
Ha.
Severdi İzzet. Oynayıverdi, oynayıverdim.
İzzet de oynatıyordu.
Derdinde. He?
Ha, oynatıyordu.
İzzet de oynatıyordu.
Ha oynardı beni.
Ta, ta ne oynardık ya. O ayağım kırıldı işte.
Oynatıyordu, açıyordu oyun havasını, bu da oynardı.
O balıkçı Osman'ın oğlu var ya Hamsi. Murat.
Ha,
Murat Murat.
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 Şimdi ben onlar top oynuyor. Bana, bana diyor ki topal topal deyip duruyordu ama ayağım sakat ya e, şey.
Onları görmüyordum ben. Eskiden görüyordum çok da.
O da çok karsaklıydı.
E, ondan sonra
Anne. Ben de sen
Çocuk o kız Okan nefret ediyor.
ayağım artık yavaş yavaş iyileşti ama bunları kimseye söylemiyorum. Top oynuyor ayağa kalkabiliyorum.
Herkes korkuyor. Bu Okan benim ölen kızımın anası.
Bu şimdi yine geldi topal topal diye. Ama buna ayağı bir kalktım bir koydum bu kaşı patladı.
Benim geldiğimde o bebekleri hep vardı onun.
Annesi koşuyor peşinden yakalayacağım diye.
Korkuyor.
O
Kadriye'nin oğlu.
Ben kaçıyorum Yoluydu aynen.
da kiloluydu öyle yapılıydı ha.
Sonra koş koş bizi yakaladı.
Kim o? Alim de gel. Gel hoş gel.
Senin o
E, Ahmet dayıyla yine yapabilirsin.
Ne?
Ahmet dayı yolda yakalan pazarlık yapardı bazen.
bir tane daha çocuğum olsun olsun isterdim hani.
Süleyman.
Evet.
Kızım duraydı öldü benim altı aylık.
E, fabrikada.
Tam yu- bizim Yumun evinin yanında başlardı. Faziye işin var mı ne yapıyorsun? Kesin Ahmet dayının işi vardır dedi.
Oo.
İzzet İzzet. Aa bağırıyor vallahi bağırıyor konuşuyordu.
Vay.
Bazen yakalardı şimdi.
Bir gün şimdi ben hani böyle anlık videolar çekiyorum ya. Dayı bir gün bir hazırlandım. Video çekeceğim. Saklandım kapının oraya. Annemi korkutacağım. Neyse şimdi tam dış kapının oraya Dış kapının oraya geldim.
Manyak geri Bak geri Zekalı Allah seni.
Tam böyle çek, video çekeceğim. Babam da pijamaları var. Böyle elleri de arkasında ayında 21'i tabii. Bunlar maaş günü ya. Böyle geldi elleriyle. Faziye. Bugün mübarek gün cuma. Bu da şaşırdın mı? Köpek! Evde bebek var. Şaşırdım.
Ya.
Şimdi herkes diyor ki bugün cuma günü mübarek gün. Öyle mi diyordu bağırıyordu oradan.
Öyle bağırdı bazı.
Vay.
Ahmet dayı bağırdı.
Ah Faziye sen neymişsin kız?
Bunun kapısı örtülmezdi. Eğer kapı örtülsek eve gitmezdik. Kesin bir iş var. Dış kapı örtülmezdi bazen. Ay ağlıyorduk ey birbirimiz. Ne yapacağım?
Oo, bıyık altından nasıl gülme kız bu? He? Kız nasıl gülme? İlk defa seni böyle gördüm.
Ya geri zekalı git şuradan ya.
He? Eski günler mi geldi aklına?
Manyak manyak konuşma geri zekalı.
He? Ana.
Çamaşır makinem bozulmuş bir gün. Nadire de yanımızda.
Ha.
Şimdi bu bağırıyor Ahmet makine lan hangi makine bozuldu diyor. Bu da diyor çamaşır makine. Hat o kolay diyor. Diyor ki bozulmadı. <laughs> Ahmet de utanmıyordu yine.
İşten geliyordu işten o zaman.
Her gün bir azık koyacağım haya.
Aa.
Ne bıktım da olsam. Geçen bu bir sefer tası hayatım boyunca yemin ettim çöp, çöpten iki lira. Bir çöp şey almış da gelmiş.
Ela bana doğum gününe sefer tas almış. Ben diyorum ki lan dedim hani bari koy bana.
Sefer tası almış da gelmiş. Ben dedim sefer tası deyince kaç gün varsa ayağa kalkıyor.
Mecbur yapıyorduk. Üç çeşit yemeğe koyacağım.
Ve eğer hoşuna atmasa takır takır çöpe döküyor yemeği.
Vay be BONCUK.
Bir tuğla fabrikası var ne olacak işte. Başka iş yok ki bu evde o zaman.
Yani.
Onun da parasını doğru vermezlerdi köpek.
Değil mi?
Ha, o topaylı das gibi bayağı.
İnşallah daha bir şey kalmadı.
Hepsi. E, alma mazlumun ahını.
O topalellasta bir şey kalmadı.
Alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste.
Oğlu sattı savdı yedi hepsini.
Ha. Şaban ne öteki mi?
Vallahi kalardılar da malcılık yapıyorlar yaylalarda.
Bak bazen şekilde öyle oldu biliyor musun?
Öteki öyle değil. Ötekinin bağ, çoluk çocuk Hikmet'i duruyor.
Hikmeti.
Hikmet Allah'ını belli olduklarını kötü şeylerden ne alıyor
Bakayım bir dakika dur.
Annem diyor ya ben 15 yaşındaydım işte
da.
Tamam ben İnsanlar
tuğla
Aradan sallanıp iniyorduk Süleyman abi o zaman.
mesela tutup da bir mesela etek almazlar, bir penye almazlar demezler mi?
5 kuruş mu 10 kuruş mu kızım bir poşet şöyle mısır alıyordun ya bize saplı.
Bir şey yok.
Tabii.
Açıyorduk onu pazardan dönene kadar ha.
Mısır çerezi, mısır. Pazardan alıyordum bunları, önümü
Ya.
Diyor
Pazarda satıyorduk.
gözlerlerdi.
ben küçüktüm başladı. Ya ben 17 yaşındayken de evlenmiş zaten.
Ne güzel.
Kız ben 13 yaşındaydım ya.
Güzeldi ama o zamanlar be.
İşte diyorum ya o da 14, 16, 17
Çok iyiydi.
Tabii tabii kesinlikle abi.
yaşındaymış işte evlen. 17 yaşındaymış.
Yokluk vardı ama iyiydi yani. Güzeldi.
Ama saygı sevgi vardı.
Biz gidip geliyorduk ya abi o şeyleri unutmuyorsun anıları tamam mı?
Aynen öyle.
Gidip gelmesen aklında kalmaz da. Biz hep gidip geliyorduk.
Bunun çocukları da aynı bunun gibi. Boyabat dedim ölüyorlar. Vallahi ikisi de.
Ama biz, ben evlendiğimden beri biz hep Boyabat'a gidiyoruz köye çünkü.
Ay ne güzel ya.
Hep gidiyoruz hep.
Vallahi çok güzel.
Mina köyde büyüdü. Bala da aynı şekilde bebekliğinden beri
Hadi ya.
Ama bunlar Boyabat'ta da olurlar büyüdü.
gidip geliyor. Hep öyle.
Şimdi yazın 3 ay Mina annemle orada abi.
Ama merkeze yakın olmasa ben de gitmem abi. Boyabat merkeze yakın ya bunların köyü.
Hı.
Yakın ya. Bir de köyde böyle çok rahat evleri zaten öyle şey de
Bazen Kur'an kursuna yazdıracağım. Annem de
Var.
değil. O yüzden gidiyoruz.
postalayacağım okullar kapansın Mina var ya.
Bizim Ordu'nun köyleri falan olsa Çital'dı.
Annemle
Ordu'nun köyü çok
Merkeze
beraber orada 3 ay.
güzel.
falan bizim köy bir buçuk saat falan sürüyor.
Çok çok.
Bir de hiçbir şey yok. Böyle kafeleri mafeleri var
Melike'de kalacağım diyor bir ay.
Mustafa da
Var var.
Boyabat'ta. Bizde hiç
diyorsun
Daha da daha
yok.
kalın diyor.
da her geçen gün gelişiyor ya.
Bizim orada bir Boztepe'miz var.
Ha Mustafa bana da dedi ya.
Hı.
Ordu mer şeyde Mesudiye'de. Bir oraya gidersin.
Durarız beraber. Sen gelirsin.
Başka